Geçen ben arabanın kapağını açtım, canlı yayın yaptım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün barınağa geldik. Köpeklerimizi görmeye geldik yine. Mama getirdim onlara çünkü e, mamaları var ama e, bu yasak, e, sokağa çıkma yasağı olduğu zaman o bittiği ana denk gelirse başka mama yemesinler. Yine mamalarını getirdim. Bir de onlara sevdiği kemiklerden getirdim. Şimdi bugün e, köpeklerimizin durumunu hep merak ediyorsunuz. Bugünkü durumları daha iyi. Yani moral olarak bizi gördüler. Biraz daha böyle sevinçli gördüm onları, değil mi?
Evet evet. Daha iyi.
Korsan da daha iyi geldi gözüme. Tabii zayıflıkları falan, onları zayıf olsun köpek, o önemli değil. Bakın e, köpek zayıflayabilir, kemikleri görünebilir. O yeter ki e, farklı bir hastalık olmasın. Mesela korsanın bu altındaki şey ilerliyor. O, e, e, buradan çıktığı zaman zamanla onu düzelteceğiz Allah'ın izniyle ama e, o deri problemi olacağına zayıflaması daha iyi. Mesela ben e, et getiriyordum onlara. E şimdi bugün düşündüm, bunlar eti yiyor ama e, burada duruyorlar. Hiçbir efor sarf etmiyor, güç harcamıyor. Proteinin fazlası köpeklere, yani bu köpekler zaten beslenmede e, beslenme yoluyla en çok böyle deri hastalığına yakalanan köpekler dogolar biliyorsunuz. O yüzden e, bugün sadece onlara kemik getirdim. Ama korsanın neşesi hoşuma gitti. Durumu iyi. Pablo'nun arka tırnağının orada bir şey var. Tırnağın orası böyle e, yarık gibi bir şey var. Herhalde orada kendini zorluyor mu artık? E, çünkü orada geçenki seferde biliyorsun köpek gördüğü zaman olduğu yerde pati çekiyor.
Evet.
Yani yer kaygan, fanyas. E, fanyas zeminde köpeğin durması iyi değil yani arkadaşlar. Ben mesela e, kulübeler beton. Beton olmasına rağmen e, belli bir bölümünü tahta yapıyorum. Tahtada dursunlar diye. Sadece tuvaletini betonda yapıyorlar. E, kulübelerin içi zaten tahta, strafor. Ama burada e, sadece fanyas zemin var. E şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada e, hani görevliler ilgileniyor sağ olsun, temizliyorlar ediyorlar ama e şimdi adam gidiyor, o dümdüz fanyas değil mi? Düz değil mi orası?
Evet, düz düz.
Yani köpek işediği zaman orada kalıyor. Tuvaletini yapmış kalıyor orada.
Akar meyili vermemiş yani.
He, mail vermemişler. Yani o iyi olmuyor. Köpeklerin e, ayaklarının şu ayakların şu şu kısımlar kızarmış. İşte zaten buralarda bu zaten e, yatmayla alakalı bir nasırlaşma oluyordu. O şu an çok kötü oldu. Daha böyle bir e, fazlalaştı. Bir de kırmızılaştı böyle. Ama e, morallerini biraz daha e, bizi görünce sevindiler. Biz de onlara şimdi böyle dokunduğumuz zaman, onların e, aynı böyle çömelip onlarla göz göze geldiğimiz zaman e, eskiye nazaran artık biz de biraz alıştık. E, onlar orada duruyor. Aynı sanki cezaevine girmiş, belli bir e, yatarı var. O yatarın bitmesini bekliyoruz.
Çok kısa bir zaman sonra inşallah köpeklerimizi alacağız. O yönde ümidimiz, zaten dua ediyoruz. Ama biz tamamen kanunlar ne gerektiriyorsa onu uygulayacağız. Siz de göreceksiniz. Bu köpekleri aldıktan sonra zaten onu açıklayacağım. Şimdi e, o konulara çok değinmek istemiyorum. Ama köpeklerin durumu genel olarak iyi. İnşallah çok daha böyle hırpalanmadan. Şimdi bu e, önümüzdeki yani belki bir on günlük daha orada kalma süreleri olabilir. O zaman zarfında da çok fazla onları yıpratmadan onları oradan alırsak bizden mutlusu olmayacak. İnşallah öyle olur.
Şöyle.
Bakalım. Sen köpeklerin durduğu yeri gördün kardeşim, tamam mı?
Gördüm aynen.
Sen şimdi gördün, ne düşünüyorsun? Oradaki hani bana beni eleştiriyordular ya.
Şimdi he, evet.
Heh.
Şimdi yorumlarda o kafes mevzusu olduğu zaman Recep abi işte evin etrafını değişmiyor kafes yaptığı zaman millet şey yapıyordu işte köpek oraya koyulur mu? Ondan sonra narkozun sadece kulübesi vardı. Hani narkozu bağlıyorduk, kafesi yoktu ya. Narkoza da bir kafes falan diye eleştiriyordun işte. Korsanın yerini küçük yaptın. İşte hareket edemiyordu. Şimdi burada bir met, bir buçuk metrekare var yok.
Nasıl nasıl hareket edemiyordu ya? İşte
Şimdi gel, burada köpek kalkıyor, iki adım atıyor, oturuyor. Başka şeyi yok, alternatifi yok. Yani köydeki Recep abinin yaptığı kafesleri eleştirenlere diyorum bunu yani. Onları eleştiriyordunuz, bir de gelin buraları görün yani. Güneş almıyor yani, üstü kapalı bir yer.
aynen güneş almıyor ya.
Küçücük kafesler. Şimdi Recep abinin yaptığı kafesler on numaraydı ama gene de laf ediyordunuz. Şimdi onlardan rica ediyorum bunlara da bir laf etsinler şimdi yani.
Şimdi ben şimdi Pablo'ya kemiği verdim, tamam mı arkadaşlar? Kalktı böyle aldı kemiği. Şimdi onu yiyecek, onunla biraz böyle neşelenecek. Sonra şimdi bir cezaevinde bile insanların şeyi var, tamam mı? Arkadaşları var yani, oturup muhabbet ediyorlar, e, volta atıyorlar.
<laughs> Ya volt atacak yeri var abi.
Ya şimdi Pablo yatıyor orada böyle, tamam mı? Sonra kalkıyor. Bak, öbür tarafa yatmaz zaten, orada çişin üstüne gidip yatmaz da.
Evet.
Korsan bazen yatarken anlamıyor, çişi oraya gelmiş oluyor.
<laughs>
Pablo biraz daha şeydir bu konuda, tamam mı? Kendine üstüne başına bakıyor. Ama ya şimdi köpeğin dur, gerçekten orada bir şeyi yok ya. Karşısındaki köpek var, ona havlıyor, o ona havlıyor. E Pablo şimdi yani tamamen gerçekten sosyal olan bir köpeği burada asosyal yaptık yani.
Evet.
Evet, bir de Pablo'nun e, bu, bu köpeği buraya tıkan insanlar var biliyorsunuz. İşte Pablo'ya e, sokak köpeği parçalatmışız falan, bir sürü iftiraları var. Ben e, belki bu videoyu ilk defa izleyecek olanlar vardır. Lütfen eski videolara bir baksınlar. Pablo'nun ve diğer dogolarımın çocuklarla nasıl oynadıklarını, e, gelen misafirlere kendilerini nasıl sevdirdiklerini bir izlesinler de. Yani şu bizi sürekli iftiralarını, her gün aynı iftiralar, her gün paylaşıyorlar.
Yani bunlar da utanma zaten yok. Bu kadar insanlar da bazen bakıyorum. İnsanlar da bunlara diyor ama bunlar kesinlikle aynı kafadan gidiyor. Hala aynı şekil biz köpekleri vahşi yetiştirdik. Köpeklere köpek parçalatıyoruz. Kimisi insan, e, sen bütün videoları hemen hemen izledin. Daha bugüne kadar duydun mu e, korsan bir tane çocuğu parçalamış? Ya bunu Allah'tan korkmayan insan bunu ancak bu söyler yani. Korsan çocuğa dalmış, çocuğu parçalamış köpek. Bir de korsan yani.
Korsan yani, evet.
Bir de e, şu şimdi e, bizim oraya mesela misafir geliyor kardeşimiz. Korsan atlıyor üstüne değil mi?
Evet.
Çocuk böyle e, yere düşüyor falan. Hemen onu alıyorlar. O olayı büyütüyorlar. Çocuğu dalmış gibi gösteriyorlar.
Şimdi, şimdi korsan iri bir köpek. Yani benim bile üstüme atladığı zaman beni bile sendeletiyor yani.
E siz de ne, evet ne kadar oynuyordunuz onlarla geldi.
Şimdi bir, bir köpek yani bir köpekten kaçtığın zaman köpek onu oynuyor anlar, peşinize koşuyor. Bu da hani saldırdı maldırdı yerine geçiyor. Yok öyle bir şey. Yani köpekten az bir şey anlayan adam bunun farkına varır yani.
Evet. Ben e, bu, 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 bu insanlar bize bu kadar iftiraları atan insanlar hayatlarında böyle köpek beslememişler. Tamam, görmemişler. Bunlar zaten benim tahminim görmüşler. Ulan ne kadar güzel köpek. Bunları kendilerine yediremediler. Bu güzel köpekler bu adamda olmasın. Bunları biz alalım. Bu kadar. Gerçekten o yani. Bu başka bir sebebi olamaz ya. Köpeklerin
Abi senin köpeklerin bak ne şimdi beni e, gördüler birkaç defa. Ben buraya ilk geldiğimde beni nasıl tanıdılar var ya, kafesi kırıyordular. Çünkü bir tek ben o zaman ziyaret ilk ben senden sonra ben gelmiştim.
Evet ilk.
Beni görüp tanıdılar, kafesi kırıyorlar ya böyle hani sevdi dönüyor. Pablo yani Pablo öyle çok yani belli etmez çok sevdiğini.
Evet evet.
Ama geldi kafese böyle kafasını dayadı arkasında sev beni diyor.
Ama köpek hiç sevilmedi ya, o yüzden sevilmek istiyor.
Yani ya şunu da diyecek yani bir şey daha diyecektim. Ha, şimdi Pablo'nun bir araba mevzusu var. Araba gördüm dayanamıyor. Hani dedin ki belki küçükken hani sende yokken arabayla ilgili bir şey mi geçti arasında da böyle sevmiyor.
Evet evet. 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 Evet evet.
Şimdi bu köpekler bir aydır burada. Bu kafese kondukları an ne zannedecekler? İşte sahibimiz bizi bir ayda almayacak. E, eve götürdüğün zaman abi kafese koyduğun zaman bunlar sence psikolojik olarak rahat edecekler mi? Aynı mevzu olmayacak mı?
Ya et, et, etmezler ama yani
Biz acaba yok düşünürler de gene de ki ya gene kafese girdik acaba çıkmayacağız mı diye. Bir korku olur onlarda. Nasıl bu buradaki korkuyu, bu psikolojiyi nasıl atlatacaklar?
vallahi olur, olur da yani ben her şeye razıyım ya.
Ya al, tabii ki abi aldıktan sonra
Yeter ki he, alayım onları da beni de sevmesinler. <laughs> Tamam mı? Orada dursunlar, ben onları bakayım da ölene kadar.
ya yok. Abi yani psikoloji atlatmak zor ya bilmiyorum.
Yeter, beni de sevmesinler. Her gün sövsünler beni ya. Ama yeter ki onları şuradan alayım.
Bilmiyorum.
Bunların buradaki psikolojisi şu an bugün yirmi üçüncü gün herhalde. yirmi iki ya da yirmi üçüncü gün.
yirmi üç olmaz.
yirmi üçüncü gün evet. Bugün yirmi üçüncü gün, yirmi üçüncü gün oldu evet. Dün çünkü yirmi iki idi. Ben e, buraya bu altıncı gelişim herhalde. altı ya da yedinci gelişim. Ben e, şimdi tahmin ediyorum arkadaşlar buraya bir sefer daha iki sefer daha geleceğim Allah'ın izniyle. Ama hani bazı kişiler diyor ki biz diyor o köpekleri oradan alacağız. O iş bitmiş. O köpek <laughs> neyi alacaksınız ya? Neyi alacaksınız? Siz Trabzon'dan o köpeğin neyini alacaksınız? Neyi alacaksınız değil mi? Neyini alacaksınız? Gelirsiniz Logar'a gidersiniz. Oradan bir şeyler alırsınız, tamam mı? Yani bu köpeklerin E, milleti böyle niye kandırmaya çalışıyorsunuz ki gönüllü barınak? Bir de şöyle diyorlar. Biz o köpekleri alacağız. Daha erken alacaktık aslında. Gönüllü barınaklar başvurularını yapmış.
Hı.
Ben çok böyle çirkinlikler yapmışım. O yüzden köpekler bu. Bir de suçlu gene ben oldum.
Çirkinlik diye abi hakkımızı arıyoruz.
He. Yani hakkımızı bırak işte onu biz çirkinlik olarak gösterip yine suçlu bizi yapıyorlar. Ben kendi üç yıldır baktığım köpeğimi sana vereceğim. Senin gönüllü barınağına. Ayarlamış. Nereye satmışsa köpeği artık bir şey yapmışlar. Ee, öyle bir diyor ki e, gönüllü barınaklar dilekçelerini vermişler, işte başvurmuşlar. Sırf benim yüzümden alamıyorlar. Ya bak köpeği alacağı yeri görüyor musun? Gönüllü barınağı alacak. Bu barınaktan çıkacak köpek başka bir barınağı alacak.
Şimdi bu barınaktan bu, bu barınaktan niye alıyor abi?
Allah'ın belası. Bunlar bunlar madem yasaklı ırk, sen nasıl alıyorsun?
Da, he.
Bir de yasaklı ırk diyor. O da değil. Ama he, he,
Onun da mevzuları açıklanacak da. Ya bu barınaktan niye alıyor abi? Daha iyi bakılmadığını mı iddia ediyor da alıyor?
he,
Madem daha iyi bakılacak bize versin abi. Biz zaten daha iyi bakıyoruz.
he. Yani bu
Veya burada bakacak başka barınak yok mu mesela diyelim.
burada dernek yok mu başka? Sen kimsin ya?
Yani sen buradan alıp oraya niye götürüyorsun?
Sen kendini ne zannediyorsun ya? O Pomeryanları ya sat, bu var ya, bu İstanbul'dan kalktı buraya.
Ya dediğin gibi satacak herhalde yani. Yurt dışına götürecek mi?
Bakın ben hadi açıklasın bunu.
Evet.
Pomeryanları almak için neler yaptığını açıklasın.
Gümrükteki mevzuyu açıklasın.
Biriniz soyun bak sorun. Deyin ki ya be kadın sen Pomeryanlar mevzusu vardı. Gümrükten gelen Pomeryanları almak için he, on üç tane Pomeryanı alıp kime satacaktın he?
on üç tane. Yavru.
Uçakla geldin buraya, akşama kadar bekledin.
Evet.
Akşama kadar bekledin. Köpek gibi bekledin. Tamam mı? Sonra eşek gibi de gittin. Sana o hayvanların ismini de söylemek istemiyorum ama iyi oldu sana. Nasıl alamadın değil mi? Trabzon'dan senin kuyruk acın var değil mi? O köpekleri alamadın diye.
Yurt dışından kaçak gelip burada satmak kolay zannediyor.
Evet. Al, alacaktı tabii bu Pomeryanların fiyatı. Asıl satıcı sensin be. Kaç tane köpek baktın besledin göstersene.
Evet.
Ben bak bir sürü köpek baktım besledim. Sen bizi e, hayvan sevmiyor, hayvansever değiliz. Sen kendini hayvansever olarak görüyorsun ama hakkında olan iddiaların hepsi ortada, tamam mı? Onların hesabını daha verememişken gelmişsin bizi hayvan sevmemeyle. Yani biz hayvan sevmiyormuşuz, biz onlarla yani attığı iftiralar da ortada. Ya bize çeteci mi demedi. Adnan Oktar'a bile takmış bizi ya. Ben anlamadım bu Adnan, o nereden çıktı onu anlamadım. Bahis dedin. Yani bunları bir ispatlayamazsan sana çok kötü bir e, şey olacak yani, tamam mı? <laughs> Ya öyle bir iftiralar atıyor ki komik ya.
Yok şey abi video videolardan videolardan iftira atıyorlar değil mi? Biz videoları kaldırmıyoruz devamı var diye.
Evet evet.
Ama bizim iddia ettiğimiz şeylerin çoğunu kaldırıyor. Mesela köpek maması mevzusu.
Kaldırıyor. Evet.
Kaç liradan satıyor daha piyasa üstü?
Ya arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Ee, köpek maması bakın. Köpek maması topluyorlar ya, kumbarasına atın yalvarıyorlar ya. Bir baktık onu kaldırmış oradan. Ya bir köpek maması yüz liraya olan köpek mamasını yüz yirmi beşe satıyor. yüz kırk liraya olanı yüz altmışa satıyor. yüz liraya olanı bazen yüz otuza satıyor. E bu aradaki karları kendine mi alıyor? Ya da bu, bu alınanların faturaları var mı? Onları da bir sergilesin. Ve o şeyi niye kaldırdı, o mama işini niye kaldırdı? Bu yasaklandı falan ondan dolayı mı?
Bilemiyoruz abi.
Yani bu kendi üzerine atılmış şeyleri bir açıklasın. Bize de attığı iftiraları bakın diyor ya çete bahis.
Desin ki Recep Bayraktar Orhan'la bahis yaptı. Açıklasın. Biz de eyvah. Ama böyle lafı koyayım kalsın diye bir şey yok.
Lafta değil abi.
Kendini devlet olarak organize şubenin müdürü böyle şey zannediyor kendini, tamam mı? Ya sen kimsin ya? Hani bir saniye ya, ben şimdi bu videoyu bu akşam yayınlarım inşallah yetişirse de.
F- F B I.
Hani bu hafta operasyon var arkadaşlar. Yarın ne? Yarın Perşembe, Cuma. Ters kelepçe çıkacaktık. Öyle diyordu geçen hafta şeye neydi Oğuz'a. Ya Recep Bayraktar'ın suçu neydi yani? Ters kelepçe yapacaksın. Sen kimsin ya? Sen bunları böyle nasıl açıklayabiliyorsun? Ya devletimiz senin dediğin gibi aciz mi yani? Yapacağı operasyonu seninle mi paylaşıyor? Anlamadım. Sen kimsin ya? Kroki sende mi? Evin krokisi sende mi? Biri çıkmış uyuşturucu satıyoruz diyor. Biri çıkmış bilmem. Bunlar hep senin yancıların. Bunu biliyoruz. Ama bunların hepsinin hesabını vereceksin. Sen aynen paylaşımlarına devam et. Eskiden diyordum ya bu kafayı artık gülüyoruz yani. Makara konusu oldun insanlar hakkında. İnsanlar senin hakkında makara, makara yapıyor. Yani artık seni ciddiye alan yok. Sen devam et.
Abi bizim tek bir iddiamıza cevap versin de o köpek on üç tane kaçak getiren köpek mevzusunun cevabını versin, biz merak ediyoruz.
<clears throat>
Sadece onu istiyoruz. Kaçak getirip satıyordu, burada yakalandı ya. Trabzon gümrüğünde.
Evet. Onun cevabını veremez.
Ya versin hadi, biz onun iddialarına bir cevap veriyoruz.
Evet. Evet.
Zaten videolar açıktı ama onunkileri duyamıyoruz.
Evet, biz, e, biz her şeye cevap veriyoruz da onu da geçsin. Şu şeye cevap versin.
Ne?
Aksaray'da Aksaray'da e, otuz tane köpek öldü diye jandarmayı oraya getirdi. Başkan senden şikayetçi oldu, iftira ediyorsun diye. Niye iftira ediyorsun? Her bu iftira sadece bizle alakalı değilmiş. Herkese iftira ediyor. Hala diyor ki ölümle tehdit ediyor, azmettiriyor, bilmem ne yapıyor. Ya sen ruh hastası mısın? E hala niye böyle bak bu e, herkese aynı şeyi söylüyorsun. Biri sadece bana değil, davaları da var ha böyle. Sadece baş, başka kişileri de dava etmiş. Ölümle tehdit ediyor diye. Ya bu iddialar, senin hakkında olan iddiaların hepsi kanıtlı, belgeli yani. Bizim söylememiz değil. Ben mesela şu an o e, çekilen telefonda onu gösterebilirim aslında ama e, adam bana ekranın resmini gösterdi. Yani be, e, köpeklerin otuz tane köpeğin silahla vurulduğunu jandarmaya bildiriyorsun ama ihbar asılsız çıkıyor. Ve bunun hakkında sana dava açılıyor. Yani hakkında bu kadar usulsüzlükler varken kendini hala hayvansevermiş gibi gösterebiliyorsun ya. Nasıl bir yüzün var artık ben pes diyorum. Devam et. Ben arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Biz şimdi e, tekrar ofa döneceğiz. Burası, ben burayı seksen kilometre falan diyordum bizim oradan ama daha fazla.
Daha fazla ya.
Yani yüz kilometreye yakın. Burası Trabzon'da değil. E, Maçkan, e, evet, evet.
Burası merkezden zaten bir on beş yirmi kilometre var sahilden.
E, burası Maçka'nın bir dağı. Ama burada şu an kar yağmıyor arkadaşlar. Bizim orada şu an kar yağıyormuş. Burada güneş var. Trabzon'un da iklimi böyle. Bir yerde kar varken bir yerde güneş var. Bizim köyde şu anda kar yağıyor. Ben de gideyim belki e, Karlı bir yürüyüş videosu çekerim köydeyken. Biraz psikolojimiz düzeliyor. Allah'a şükür bu kadının nasıl bir anormal manyak olduğunu öğrendik. Ee, devam ediyor çalışmalarına, devam etsin. Bizim artık e, moralimiz biraz daha iyi. Köpeklerin de morali daha iyi. Artık inanıyoruz ki köpeklerimizi buradan alacağız.
İnşallah.
Ee, siz dua edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.